Merhabalar. Bu videomda da sizlere e, yine göz teması kurma ile ilgili ve çocuğunuza işaret parmağını çıkartması ile ilgili ve ver ver demesi ile ilgili e, bir oyun fikri e, anlatacağım. Şimdi biz Kemoş'un durumunu ilk fark ettiğimiz zaman daha Türkiye'ye gelmeden hemen bir kitap alıp bir iki tane oyun oradan bulmaya çalışmıştık. Çünkü gelene kadar bir on gün vakit vardı. Onu harcamak, şey, boşa harcamak istemedik. Boşta kalmasını istemedik. Bir iki tane oyun bulduk. O oyunlardan biri buydu, kitaptaki oyunlardan biri. Sonra Türkiye'ye gittiğimizde de e, oyun terapisinde de bu oyunu kullanıyorlardı. Hatta onlar daha güzel genişletmişlerdi bu oyunu. Şimdi size uzun uzun anlatacağım. E, ilk başta ürünleri anlatayım. Bir kap. İster bu, ister daha büyük. Bence daha büyük daha iyi. Şimdi ben kamera karşısında daha büyüğünü getiremeyeceğim için küçük getirdim. E, böyle yumuşak toplar. İster sıkıştırılabilir top, ister o oyun top havuzlarında gördüğünüz toplardan. Keza onlardan varsa o daha iyi olur. Çünkü çocuğunuz eğer böyle sıkıştırılabilir oyuncakları seviyorsa tam oyun ortasında bunu alıp sıkıştırmaya başlayabilir. Eğer e, oyun havuzlarındaki toplardan varsa onlardan doldurun. Şimdi bunu böyle içine koydunuz. Kaldırdınız böyle yukarıya. Çocuğunuzun yanına kadar geldiniz. Çocuğunuza bir bağıracaksınız. Kemal. İlk bir bakacak. Bakmıyor. Bir daha Kemal. Şimdi burada bağırarak ne yapıyoruz? Bir, dikkatini çekiyoruz. İki, ismine bakmayı öğreniyor. Kemal, Kemal. Ha, Kemal, ha, okey. Biri bağırıyor. Aa, biri hep Kemal diye bağırdığında benim bakmam bekleniyor. Yani orada çocuk kendi kendine seslenildiğini anlasın. Kemal. Okey. Göz teması kurulmasını bekliyorsunuz. Ya da hiç kurmadı. Oyunu bilmiyor. Biraz daha geriye alalım. Geldiniz. Kemal dediniz. Bakmıyor. Siz bu topları bir boşaltın. Tık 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 kafasından aşağı şöyle. Ne oluyor desin. Madem sese bakmadı bu sefer topa baksın. Ne oldu ya? Birileri kafamdan aşağı bir şey döktü desin. Hadi bir daha toplayın hemen. Tık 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 tık. Kemal. Tut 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 tut. Gene kafasından aşağı. Sonra bir daha. Bu sefer bir daha bağırın Kemal diye. İnşallah şanslıyız. Çocuk bakacak. Oley baktı, göz gözüyüz. Tık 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 tık. Ya, döktünüz, döktünüz, döktünüz. İnşallah bu oyunu sevdi. Sevince ne yapacak? Çünkü talep edecek. Kaldırdınız. Kemal dediniz. Çocuk zaten belki de sevdi çoktan. Hazır hemen bakıyor böyle. Tık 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 döktünüz. Şimdi yavaş yavaş bu oyun eğer sevdiği bir oyunsa onun için bir pekiştiriş, bir ödül olacak. Güzel. Şimdi bunu ödüle çevirirsek daha güzel ne olur? Böyle tutarken baktı. Bakman artık yetmiyor. İkinci basamağa geçtik. O ne? Çocuk topu gösterecek. E şimdi çocuk fiziksel olarak bu hareketi yapmıyor, yapmayı bilmiyor. O zaman evde bir başka yardımcı biri varsa size, baba, abla, başka kim varsa o gelecek. O kişi çocuğun parmağını tutacak. Siz de yukarıdan topu gösterdiğinizde ister elinizle ister kap, ister kap içinde gösterecek. Bak parmağını böyle kıvıracak. Bayağı hiç bilmiyormuş gibi kıvıracak. Bak elini diyecek, böyle tutacak.
Dokunduracak. Tık. Okey, değdi, pat düştü. Çünkü sonra çocuk şunu öğrenecek. Ha, ben ilk baktım. Şimdi de dokundum, bu düştü. Sonra çünkü artık dokunmadan ya da göstermeden atmayacağız. Çocuk diyecek ki he, artık görevler büyüdü. Sırf bakmak yetmiyor. Parmakla gösterecek. Sonra onu da hallettik diyelim. Çocuk baktı, parmağıyla gösterdi. İkinci aşama ver ver diyecek. Bunu öğreteceksiniz fiziksel olarak. Biri yukarıdan topu tutarken öbürü de gelecek, ona böyle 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 eliyle ver ver yapmayı öğretecek. Sonra çocuk bu seferki aşamada neyi öğrenecek? Ben bunu tuttum. Kemal dedim. Kemal ama çok istiyor bunu oynamayı. İstemiyorsa hiç bu, bu oyun üzerinde bu kadar uğraşmayın. İstiyor. Çocuk yukarı baktı. Topu gösterdi. Hala vermiyorlar. Okey, ver ver dedi. Artık fiziksel olarak yapabiliyor diye düşünüyorum. Ver ver dedi. Tık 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 döktünüz. Şimdi buradaki iletişimi biraz anlatmak istiyorum size. Buradaki iletişim nasıl gerçekleşti biliyor musunuz? Anne ya da baba tutuyor diyelim bunu. Çocuk böyle yaptı, baktı. Size gözüne baktı, dedi ki anne ya da baba bana topu ver. Yani çocuk konuşmadı ama vücut diliyle size bir mesaj verdi. E ne oldu? İletişim başlıyor. Yani şöyle düşünün. Okey, çocuğunuz birden açılmıyor bu hareketi, bu oyunu yaptıktan sonra. Kapı birden açılmadı ama siz kapının anahtarı, kilidine anahtarı soktunuz. Tabii ki daha çevireceğiz, kilit çilink çilink açacağız, kapıyı açacağız. Daha çok adım var. Ama en azından kilide anahtar girdi. Çocuk istiyor artık. Orada bir ufakta ona kancayı attık. Bu bir. İkincisi, oyunu biraz daha genişletelim. Şimdi bununla e, kapının kilidine anahtarı taktık, iletişimi açtık gibi. Ondan sonraki adım ne? Şimdi bu toplar döküldü, saçıldı. E şimdi bir topla, iki topla, artık beraber toplayacağız. Şimdi uydurun, on tane top attıysanız etrafa dokuzunu siz toplayın, onuncuyu o getirsin. Sonra sekizini siz toplayın, ikisini o getirsin. Gibi gibi artık bir paylaşım başlasın. Çünkü zaten çocuk oynamak istiyor. Zaten hemen kafasından dökülsün istiyor. O da size gelecek, o da size dahil olacak. E şimdi bunu yaparken ne oluyor? Bu bizim tembelliğimizden dolayı mı? Hayır, çocuğa eş zamanlı olarak toplamayı öğretiyoruz. Çocuk yarın bir gün odasını toplayacak, yarın bir gün kitaplarını toplayacak. Bu ona ön hazırlık. Sonra kafasını, çünkü çocuk çok istiyor. Çocuk topu atayım diye bekliyor. Beklerken artık iyicene yavaşım. Çünkü niye? Zaten o istiyor. Hazır. E hadi, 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 hadi. Bekleme süresini uzatıyorum. Böyle böyle sabırlı olmayı öğreniyor. Ha diyor, ben her istediğimde olmayacak her şey. Bunun için benim çalışmam gerekiyor. Bu önemli bir adım. Şimdi bu oyun böyle. Onun dışında gene ben notlarıma bakıyorum. Geçen seferki videoda neler söylemiştim diye. Onlarla ilgili ne yapabilirsiniz diye. Gene hani göz teması olarak anlattıklarımı parmak çıkartmaya, parmakla göstermeye nasıl çevirirsiniz diye.
Mesela e, balon oyunu diyelim. Balonu ben şişirmiştim, bir tane video yükledim. Şiştim, tırr söndü. Ben balonu şişirdim. Sadece bana gözüyle baktığı zaman değil, ona hemen desteğimi de veriyorum. Parmağıyla gösterdiği zaman balonu alacak. Sonraki aşama gene bu top örneğinde olduğu gibi balona bakacak. Parmağıyla gösterecek, ver ver diyecek. Gitgide gitgide bu ödevler büyüyor. Artık hayat kolay değil. Artık ödevleri var. Şimdi tabii biraz da şöyle olacak ileriki seviyelerde. Ya ben iletişimi açtıkça iş yükü geliyor. Ama siz zaten önden bir ilişki kurduğunuz için, çocuğunuz sizden keyif aldığı için o kadar da sıkıntı olmayacak. O ilk e, kapıyı açmak çok önemli. Bu arada oyunlarınızı oynarken e, çok enerjik olun. Böyle daha önce de söylemiştim size, bağırmalı çağırmalı. Eğer göz teması yok, çocuk kendi içinde duruyorsa bağırmalı çağırmalı, mimikli. Hatta bir iki video koydum. Hatta izlerken demişsinizdir ki Allah bu ne bet ses. Çünkü ben bağırıyorum. Go de, onu de. Çünkü ilk başta öyle. İlk başta böyle bir evde düğün alayı var gibi. Bangır çangır, müzikler, sesler. Sonra hayat normale dönüyor ama ilk başta böyle. Enerjik olacaksınız. Bunu da şöyle düşünün. Akşamüstü arkadaşlarınızla bir grup kahve içmeye gidiyorsunuz. Bir kişi geliyor. Hiç ne ağzından bir kelime çıkıyor. Enerjisi düşük. Böyle dersiniz, enerjimi çekti. Bir daha ben onun yanında oturmam. Ya da gidersiniz en komik kimse onun yanına oturursunuz. E bu da öyle. Çocuk sizden keyif almıyorsa bir de üstüne bir sürü ödev gelecek sonrasında. Niye oynasın? Enerji yok. Kahkaha yok. Gülüp eğlenme yok. Ondan sonra gelecek yok işte bakacak da parmağını çıkaracak da ver ver yapacak da hiç o işe bulaşmayayım daha iyi der. Aynı psikoloji. Biraz böyle hani otizmi düşünürken bu yönden de bakmak lazım. Biraz kendi üzerimizden de bakmak lazım. Eğlenecek, çok böyle mutlu olacak, isteyecek, talep edecek. Hele o talep etme geldiği zaman hayat çok kolay. Okey, düştün elime. <laughs> Şimdi sıra bende. Çünkü şöyle oluyor. Otizmi şöyle düşünün. Oğlunuz ortada. İki tane kız var. Biri otizm, biri işte mahallede ona aşık olan kız. İkisi birden çekiyorlar. Ama Kemal'in gönlü ya da kız oğlunuzun gönlü ya da o işte anlayın siz o kısmı otizmden yana şimdi. Bu tarafa yakın olanı bir de komşu kızı çekecek. Anlatabiliyor muyum? Daha çok efor sarf etmesi lazım. Aynen böyle. Ee, inşallah bu örnek açıklayıcı olmuştur. Ee, gene tabii ki uçak bana eşlik ediyor. Kusura bakmayın. <laughs> Biz havaalanına yakın oturuyoruz da. <laughs> Ee, inşallah bu oyun işe yarayacaktır. Ayrıyetten parmakla ilgili, parmak çıkarma ile ilgili de e, bir iki tane fikir düşüncem, neler yapmışlardı terapilerde, neler işe yaramıştı diye. Ama bu top oyunu acayip keyifli bir oyun. Ee, Kemal'in hatta bir videosu olması lazım. Eğer onu bulursam da sizlerle paylaşırım. E, dört senedir bayağı yoğun evde oyun ve terapiler olduğu için arşivden bulmam da vakit alıyor. Ama dediğim gibi siz bunu bir deneyin. Ee, inşallah işe yarayacak, inşallah keyifli vakit geçireceksiniz. Sevgiler.